Live
Arkadaşlar World War Z oynuyoruz ekiple beraber.
Ya bir dakika lan. Ben karakteri nasıl değiş- değiştiriyorduk ya?
İlk kez. Ya co-op campaign ya, sürekli karakterler değişecek diyor. Mert bana verdi bu infoyu.
Öyle değil ulan, öyle değil lan, öyle değil.
Klas ya klas abi.
Şimdi online public'ten mi online private'ten mi açayım maçı?
Benim klasım var.
Bence private'ten açayım ya.
Valla Private'den aç abi.
Pri ha, private'te ya olmadı host'u bana veriyordur herhalde. Hallederiz ya, benim upload fazla zaten. Şey episode bir New York.
Aynen. Zorluğu çok yükseltme abi. Zombiler eee, <laughs> bizden daha tank olur.
Easy, normal, hard, insane, extreme. Normalde mi oynayalım, easy'de mi?
Normalde normalde oyna.
Sen bilirsin abi.
İyi o kadar değil ya.
Normalde oynayak be.
Biz döveriz. Merak etme.
O zaman başlayalım başlayalım başlayalım. Change class. Class'larda Fixer var, Medic var baba. Slasher, Exterminator,
Slasher'dım ben herhalde.
Drone Master, Gunslinger.
O değil de ben hala şey ha geldi.
Hı.
Nerede?
Ha, aynen geldi.
Customize var bakın orada. Oradan seçebiliyorsunuz.
Şey, e, hangisini almamı önerirsin kanka?
Hangimiz abi? Yo.
Class olarak.
Abi ben Gunslinger'ım. Ee, sen nasıl oynamak istiyorsun? Healer var, Hellslayer var, bombacı var. Gunslinger silahlarla oynayan kişi.
Ben de silahlarla oynamak istiyorum.
Gunslinger. En güzel abi.
Karakter karakter değişiyormuş. Taksun, Bunko, Arena. O zaman ben e, Bunko Tatsumi de çok tatlıymış ya. Ama ben Reis'i aldım, Reis'i. Zeref'in tipe bak, tipe tipe. Zeref tipine sıçayım tipine. Ready diyorsanız başlayalım efendim.
Bir dakika abi. Ben klasımı seçiyorum.
Bir dakika.
Bam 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 bam. Left four Dead iki gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Umarım izlediğinizde keyif alırsınız. Umarım güzel zaman geçirirsiniz. Yayınlar hoşunuza gidiyorsa abone olarak destekleyebilirsiniz. Efendim hepinize teşekkürler şimdiden. Bam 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 bam.
Hı.
YouTube'dan izliyorsanız da beğenin la.
Hı.
üç, iki, bir. Houston.
Bam bam bam.
İçeri giriyoruz. Babacığım bilmiyorum, ben ücretsizken aldım ama şu an bir ücrete tabi olabilir oyun. Emin değilim.
Şu an paralı.
Şu an paralı aynı.
Yorumlar kapalı. <laughs> Yorum yazamıyoruz. Ah ne oluyor? Ha, enge erişim ver. Adem abi yorumlar kapalı kalmadı abi. Bunu ne kadar istemesem de yapmak zorundayım. Akıl sağlığım için. Hui.
Oradan baktığınız zaman egoist, pis, şişman, bencil biri olarak gözükebilirim. Gözleriniz iyi görüyor. Ama şey, ee, işin açığı, abi sinirlenerek, öfkelenerek, öfkelenerek yayın yapmak ya da video çekmek istemiyorum. O yüzden chatler ya sub modda ya da kapalı. Temel sebebi bu.
Ya arkadaşlar bırakın da adam dinlensin azıcık.
Yani.
Adem abi açarsam çok kötü şeyler olur abi. Abi kesin
Adem abi yapma abi. Orası zehirli yani.
God damn it, Bunko. I will leave your ass here.
kesinlikle kanalın bölünmez bütünlüğü için kapalı kalma.
Leaving anybody. We're gonna steal then they'll be back.
Kanka bu ne?
Horde abi işte. Biz böyle horde'lar döveceğiz.
This is our only chance to get out.
Not going into the
Niye
O hortlar
subway.
ya?
bize girdi yalnız, ben sana söyleyeyim.
You've heard the stories.
We will starve here. The
Yok sıkıntı yok, hallederiz
Ya.
subways are
abi.
O hortlar bize sert sert yaptı şu an.
We take it to Inwood, get to the evac center, and get the fuck out of New York.
Ben onu ben onu fark ettim.
Or we die here.
Hayda.
Unlikable.
Reislerden biri New York'a da kerkindi.
New York'a sözü.
Harbi. Ya şey yaparız ya da bizi şey yaparlar diye.
Benim karakterdi bu arada.
Yani bu sevdiğimiz New York'undan gidelim dedi kısacası abi.
Aynen öyle. Niye susturucu var lan benim tabancada?
Lanet olsun.
F mili abi bak.
Lanet olsun.
F mili.
Okey.
Sound.
Ee, işte sağ tık var.
Bu arada ilk başta stealth gitmek isteyebilirsiniz bitches'lar.
Falan filan. Yok bu normal ya. Normalde sıkıntı olmaz.
Dan, you
O
Ee,
hear me?
zaman.
sevgili ahali, bu arada yayında herhangi bir problem var mı dostlar?
We're going for it. Trying the subway to Inwood.
Kasma, donma falan.
Over.
Oyun ayarlarını birazcık daha kısabilirim.
Sus, sessiz gidebiliyor musun la bu oyunda?
Evet evet.
Aa o zaman iyiymiş.
Oyunun sesi falan nasıl? Akıyor maşallah, güzel. Oyun sesi nasıl? Birazcık daha böyle silah sesi duymak ister misiniz?
Grab what you can and regroup at the elevator.
İyi mi? Lan bana kaç kişi gelmişler lan?
F'ye bas abi geldikleri zaman.
Arkanda lan.
Canım ne kadar onu göremiyorum ki.
Ee, şey sağ altta yazıyor.
Sağ altta abi.
Güzel, her şey güzel, güzel, süper. Süper. Adem abi YouTube önermese de olur ya. Bizim kendine has bir kitlemiz var zaten. Onlar izlesin bana yeter ya. Evet biliyorum, öneri için yorum da lazım da. Abi yani bana götten giren yorumlar yerine böyle az izleyen ama sadık kitleyi ben her zaman tercih ederim ya.
Ee, şey soracağım. Şu heal sınırsız mı yoksa böyle süresi falan var mı yoksa bir tane merkezde?
Bir tane medkit'im var.
Ha. Şey,
Kullandığım medkit'e bağlı.
Sadece me- medik karakteri beş dakikada bir rastgele medik falan
Left dörtteki gibi yerden alman gerekiyor okey.
Coming up.
çıkartabiliyor.
Aynen. Şuradan e, molotoflarınızı falan refilleyin.
Oo, bir saniye.
Silah alın.
Silah güzel.
This ain't your floor.
Ee, tank var.
İçeride bir reis var.
Arkasında sırtından vurun. Sırtından vurun. Tamam.
Kafasından da vurabilirsin.
Aynen sırt ya da kafa fark etmez.
Abi mermi var burada.
Şuradan mermi alabilirsin Alp orada.
Silahları falan beğendim bu arada ya.
Evet. Abi.
Ben de ya gayet iyiymiş.
Silahları, şeyleri, vuruş tarzını. Bir saniye azıcık ses vereceğim.
Ver abi.
Beni bir bekleyin size zahmet. Acık oyuna bir vuruş sesi falan vereyim.
Ee, arkadaş hasarı var mı?
Get in here.
Ee, şey var.
We stay together.
İleride mi ne var? Var abi var var.
Şu an mesela vursak sayılıyor mu yani?
Ee, bak mesela.
Dan, you there?
Bak you dead.
Evet sayılıyor.
Ka- kafa
Ha, çok az ama sayılıyor.
We're headed down.
kafadan sıkmayın da.
Out of food. Gotta go now. You coming?
İleride zorluk seviyesi arttıkça yediğin şey de artıyor.
Over.
Hmm.
Friendly Fire çok az.
Şimdi abi o otelin aşağısına iniyoruz. Hikayesi olarak anlatayım. Biz bu otelin altına inip abi bak burada zombileri görüyor musun? Gel abi.
There's no other way out.
Hı hı.
Bak e, o zo- burayı savunacağız en aşağıya inip.
Kanka nasıl savunacağız?
Arkadaki
Sıkıntı yok, gel gel abi sen. Sen şimdi sakince gel bizle. <laughs>
Şelale gibi akıyor, şelale gibi. Chat görüyor musunuz?
Yep.
Onlar akan zombiler lan.
Öyle öyle.
ee, burada
Not as boring.
Sıkıntı yok abi.
bazuka var. Alıyorum ben bunu.
Al al bazukaya.
Ananı yiyeyim ki.
Ha şimdi gelin arkadaşlar.
Onu.
Bak burada silahlar var. Şu combat shotgun var. Şunu ben bir alayım.
Ben Berha'nın yanındayım bu arada. Ben görev adamıyım abi. Anlaşıldı, tamam.
Ee, bu
Ee,
Quiet, or they hear us.
zombiler var.
hı.
They heard us. Move!
Şimdi buradaki zombileri yapacağız.
Aa, silah var mı burada?
Samet abi dikkat et, düşersin aşağıya. Bu zombileri bizim öldürmemiz lazım.
Aynen.
Atın, e, mouse'un orta tuşuyla bomba atabiliyorsun abi.
Süper.
Füze atayım mı oraya?
They're gliding.
Yok yok atma, harcama.
Lan.
Burayı
Knock them down.
Ee, yanımızda da bu arada.
tarayın ya. Onları kesin siz. Bende pompalı var.
Oo, e, çok kalabalıklar.
Tamam siz aşağıya alın, ben buraya alıyorum. Onlar yukarı çıkmasınlar.
Kanka World War Z iki
Bak burada kim yok?
tank geldi galiba.
Zeref yok. Tamam.
Ona telefon gelmiş olabilir belki ya. Demişti yani şeyle ilgileneceğim, iş görüşmesiyle diye.
Ha.
Aa, oraya müdahale etmezsek, bomba falan atmazsak bunlar oradan tırmanıp bize götten giriyor.
Evet evet. O- onu önlemek için. Abi Berkay sağında var. Tamam.
Hı hı, gördüm.
Anladım.
Hı hı.
Ha, öylesine sıkmıyoruz abi. Harcadığımız cephanenin bir mantığı var.
Yok. Burada var abi cephanesi. Cephane stok alabilirsin.
E, boss çıktı öldü.
Öldü mü? Aa, gazcı var, dikkat et.
O da öldü. Ölmedi mi lan? Ölmüş.
Alınmış.
Bir şey oluyor, bu kendini deli deli etti.
E, o galiba özel şey. Öldü ama.
Ben az önce öldü zannettim la yerden yere vurulunca. Dur bombaları falan alayım.
Aynen.
Ammomu alayım. Berha'ya senin canın az gibi, benim de can az gibi, işin kötü yanı.
Yok abi. <chuckles> Hiç sıkıntı yok.
Güzel yemişiz kanka da ya böyle.
<chuckles> Abi arkadan bizi çok kötü şey yaptılar ya.
Cümle alemin dayağını biz yemişiz ya vallahi. Aynen aynen böyle götten sert
Evet.
Got them all.
sert girmişler bize.
Subway to the left and across the street.
Şimdi abi burada e, bir şeyler bulacağız ve burayı savunacağız. Şimdi horde gelecek bize doğru. Buradan medkit olmayan medkit'i alsın.
Ben bir götüme basayım da kanka, benim göt bir kanadı biliyor musun?
Silah olmayan silah alsın.
Şu defense kitleri alın şuralardan. Sonra bu defense kitleri alıyorsun Samet abi.
Where are you hiding?
Yerde bulduğun ya. Creeper, creeper, creeper. Benim burada. Eyvallah.
Helal. Burada silah var bu arada.
Tamam alacağız alacağız. Şimdi ben tuzak döşüyorum şuraya. Tamam sen oraya döşüyorsun. Ben sağ tarafa döşüyorum.
Ha şey, medkitler nerede lan? Yediniz mi hepsini?
Hakikaten yemişler ya.
Bir tane vardı.
Bir tane mi iki tane mi ne vardı abi ya? O fazla vermiyor.
Ha, o zaman o
Hmm.
Yeah, ben üçüncü seviye silahımı buldum.
sıkıntıymış bak.
Yok, bulamamışım doğru.
Ben keleş var bende. İki seviye. Samet abi de üç seviye silah var.
Ha, bende üç seviye silah var da kanka. Pistolle değiştiremiyorum yani. Sürekli yeni silah değiştiriyor.
Yok abi, bir silah bir pistolmüş galiba benim anladığım.
Evet evet, iki tane silah almıyor. Left four Dead'deki gibi değil.
E şey abi, füze yerine makinalı var, al onu.
Bir ha bak bu yok
Elimdeki silahı bırakmam mı sebebiyet veriyor?
Hayır, üç, üçüncü o.
yok. üç üçe bastığın zaman abi böyle üçüncüsü ağır silah o. Burada horde gelecek.
Sevdim. I like this.
Hazır olduğumuz zaman başlayacağız abi.
Şey, konumla bizi, konumla bize otuz iki saniye var
Konum
Aynen konum.
diyor zaten.
da burası abi. Abi bak burada şu taraftan gelecekler.
Hı.
Şurada bak ototaretimiz var bu tarafta.
Tamam.
Hı hı.
Sol tarafta da şu zırhlı şeyimiz var. Ağır makineyle sen burada dur abi. Tara buradan gelenleri.
Burayı mı? Okey.
Aynen. Sen buraya savun abi.
Ee, füze var. A, sıkalım yani.
Bende var.
A, bende de var işte şey.
Aynen.
Söyle sıkayım.
Tamam tamam, ben buraya kuruldum krallar.
Tamamdır. Başlatıyor, başlayacak zaten biz başlatmazsak.
Başlatıyorum diye.
Ben buraya kuruldum.
Gitsem gelemem. <laughs>
<laughs> Yok yok, değiş iş yapma lütfen.
iki saniye.
Ee, aradan arkadan da moblar geliyor, haberiniz olsun.
Ee, hadi bakalım.
Bak bak geliyorlar. Baba, baba.
Korkmalı mıyız?
Yok yok sıkıntı yok.
Görün, görünüş açısından çok korkutucu.
Ben görmüyorum hiçbir şey.
Allah belanı, ben görüyorum.
Geliyorlar.
Oho!
<laughs>
Oho! Kanka ben korktum bu arada.
Ben de.
Ha böyle açılı sıktığın zaman hiçbir şey, arkaya bakıyorum. Arkadan gelen giden yok şu an.
Mert götten. Yiyeceğiz kardeşim.
Sıkıntı yok. Zeref kahramanlık yapmaması lazım.
Arkamızda mı? Arkada!
Onu.
Patlattı. Patlatıcı geldi.
Bir füze sıkmasak mı ya? Arka, lan yine arkada.
Evet. Ağır, ağır abi geldi.
Zeref'i aldılar. Oğlum, önde durma işte Zeref. Ne yapıyorsun orada? Gel.
Hakikaten orada ne işin var ya?
Pompalı.
Harbi ya.
E kanka ileride silah vardı yukarıda.
Arkamda var bir tane.
E, aldım. Lan.
Bombalarım duruyor.
E, mermi bitti, ben mermi almaya gidiyorum.
Tamam kestik kestik.
Tamamdır.
Now's our time.
Tamamdır. Mermi yenileyelim, gidiyoruz buradan.
Can we get to the subway?
Hallettik.
Okey.
Buradan mermilerimizi alın abi.
Güzel bu arada oyun ya.
It's better times.
Hı?
Kutulu Flower merhabalar, ne haber?
Over.
Ben de alıyorum. Sen de al.
Ha, ikinci silah ayrı, birinci silah ayrı.
Bunları ben şey.
Anladım, anladım.
Somebody push a button.
Ben hep şey pistolün yerine yenisini almaya çalışıyordum da.
Hı hı. Aynen.
Öyle olmuyormuş ya abi.
Combat şart.
Secondary dediği şu misal pistol yerine mi geçecek bu?
Evet, secondary'ler pistol yerine geçiyor.
Bomba atarım var kanka. Ben bence reisiz ya.
Başlatıyorum.
Bir daha mı?
No turning back now.
Yok yok. Çıkıyoruz abi.
Ha, dışarı çıkıyoruz. Şey e, bombayı falan sökme şansımız yok mu?
Aynen. Yok abi, onlar kaldı orada.
Canı az olan var mı? Bak burada medkit var.
Ben bir kendimi medkitleyeyim ya canım yarı.
Mert Metin'i basa dursun.
Abi etrafı da araştırırsa gidersek arada medkit oluyor. Bakın burada bir tane şey var.
Fresh ammo coming up.
Ee, medkit mi?
Yok. Bir sandık içine silah.
Silah sandı.
Oo.
Oo, alın bunu.
Abi alanı.
Aa ben yok ya, ben o, o riskli bir şey
Ben alırım. Olur.
Alacaksın al.
kanka, ben onu kullanmaya yemedi.
Patlayıcı ya. Aa, şurada medkit var, alıyorum. Abi buradan metro ile trene kaçacağız. Metro şurada abi.
Hı hı.
Burada zombiler var klasik olarak.
Yani doğal olarak.
Go! Go!
Selamun aleyküm. Bak savunuyorlar bazıları da.
Ha, diğer hayatta kalanlar da var bizim
Aynen.
Sounds like the nutcase is seriously packing.
dışımızda. Güzel baba.
Shit! The train!
Hmm.
Bir de Friendly Fire var. Haberiniz olsun.
Evet evet onu fark ettim.
Selam. Bunlar bizi böyle almıyorlar abi. Buradaki olay. Şimdi burada içeriye bir giriyoruz.
Hı.
Burada arkanda Zeref.
Can you drive this thing?
Ta- konuşalım. Tahmin şey.
Niye içeri almıyorlar bizi kanka?
Bring him to me.
Ee, beş tane bize supply bul diyor. Biz de seni öyle alırız diyor.
Ha, güvenli noktaya erişmek için çıkar dünyası baba.
Şeyin için. Evet. Evet. Abi ikişer ikişer daha alın. Haritada şeyler var.
Berhaya sen benle gelsene kral.
Aynen.
Geliyorum.
Zeref gel sen de bende.
Gel gel.
Ee, heh, geldim abi.
Gel be adam.
Geldim.
Ha, özel enfekte gelirse nane yemeyek diye.
Al iki tane. Zombiler geliyor. Bir de normal olarak. Geldi.
Kanka götüne bir tur vurdum.
Zeref arkanda.
Helalim.
Evet, bir tık, bir tık sıkıntı yok.
Loading ammo!
Ee, abi a- alıyorum, koru- korursun beni.
No, biri sıkabilir mi?
Al al.
Found a box.
Ne?
Bringing it back to the train.
Gördüm gördüm kanka.
Vur artık. Vur artık.
Kanka.
Ee, Samet abi öbürünü aldın mı sen?
Gel saplayı bırak.
Almışsın.
Ee, bağıran var, onu kesmemiz lazım.
Almadım.
Almadın mı?
Yok baksana pik diyor.
We gotta shut him up.
Ay sikeceğim ama ya.
Bu ölmüyor.
Dur, alıyorum.
Abi.
Aldım sırtımda.
Found one of Stevie's goodies.
Tamam.
Bringing it back.
Ee, gidelim abi.
Alo.
Kanka oraya ben sıkamıyorum.
Kanka.
Sıksam gelirim zaten.
Geliyorum. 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 Geliyorum.
Allah.
Drop that screamer!
Reloading!
Şu Screamer ne? Niye? Ne yapıyor?
Gel Zeref, hızlı gidelim. Şu şeye bırakalım.
Gel kankam, teslimat yapacağımız yer burada.
Gel benimle.
Geldim abi.
What you asked for?
E kanka tren ana baba günü.
Şu bağıranı kesmemiz lazım. Şurada bağıran var abi bir tane.
Ee, se- Mert
Hakikaten ya Screamer diye.
Tamam aldım ben.
sendeyim.
Beni koruyun. Eyvallah.
Ee, sıkıyorum.
Tamam.
Sendeyim, dağıtıyorum arkamdan gelenleri.
Lan.
Tamamdır abi. Bu bağıran zombi çekiyor abi. Onu öldürdük mü biraz daha rahatsız.
Evet.
Seven Days'teki gibi ya.
Onu fark ettim.
Seven Days'te de var böyleleri. Kolonyacım iyi
Red
For you.
seyirler dostum.
bırakıyoruz.
Ee, bir tane kaldı.
Berkay sana pardon.
Bana basma, bana basma. Benim heal'ım var.
Ben kendime basıyorum. Bastım. Şimdi abi iki tane daha bulacağız. Aynı mantık.
Ee, nerede ki? Yeri belli mi?
Ee, Rush diyor bak. Ara dediği yerler var bak mesela. Benim burada var bir tane. Orada var.
Ha.
Sendeyim Seref. E Berha'ya da burada Mert tek.
O zaman ben onun yanına gidiyorum ya. Geldim.
Aynen kanka, Mert'in yanına.
Screamer olmadığı sürece sık- Tamam tamam burada iki tane var, gel. Gel gel.
Gel.
Boş
Ha.
Bizde de iki var.
bunlar.
Biz aldık.
Found one of Stevie's goodies.
Arkanda arkanda.
Bringing it back.
Lan.
Gas bag!
Tamam.
Zehirlendim Seref.
Oy.
Aa büyük abi büyük abi. Eyvallah.
Ee, kaçsak mı?
Kaça önümde büyük abi var. Kaçabilirsem.
Evet fark ettim.
Sıkıntı yok. Ben biraz daha az damage alacağım. Öldürmem lazım.
Mert'in kafayı böyle asfalta sürttü, asfalta.
Evet evet. Hadi gidelim.
O.
Kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar.
Abi ölüyorsun.
Mert'in kafayı sürttü, kafayı kafayı.
Samet Reis ölüyor.
Gel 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 gel.
Here's your box.
Bırakın boxları.
I did what you said.
Nasıl bırakacağım?
E, e, tamam bıraktık abi biz. Gidiyoruz tamam. <laughs>
Oh, we're making too much noise. They're gonna come. We gotta go now!
Do you want to drive? Shut up! They're gonna break the doors!
Oğlum kapıdan içeri girmeye çalışıyorlar ya bir de.
Evet evet.
Jaws that bite!
İnanılmazlar ya.
Who will hear the
Kim zombileri tasarladıysa iyi yapmış ya.
Emirhan'cığım afiyet olsun canım.
Allah.
Afiyet olsun.
Crazy son of a bitch.
Screamer zombi spamlıyor. Aynen öyle.
Bitch with a train!
Deli kim?
Orospu çocuğunun teki.
Ha.
Helal kardeşim, helal helal.
Şu aktiviteleri benden alıyor.
Hı hı.
Ya e, çakma Left four Dead demek doğru değil de hani böyle ya zaten bu tarz Killing Floor iki falan da var. Her birinin kendine kattığı farklı farklı şeyler var. Ben misal Killing Floor ikide oynamak istiyordum ama Headhunter mı? Kanka ben kafaya hiç sıfır isabet görüyorsunuz mu en son?
<laughs>
Survivalist. Least damage taken. En az damage yiyen herhalde. Göt gibi oynayan işte.
Aa, seviye atladım lan.
Samed Güngör abi. En yüksekte. Ya her oyunun kendine kattığı ayrı bir şey var. Misal Killing Floor iki falan da oynamak istiyorum ben de. Left four Dead iki de evet güzel bir oyun. Ee, herkesin de yoğunlukla oynadığı bir oyun. Bilmiyorum, ben hepsinden keyif alıyorum ya. Arka saflarda kal, her yerden üstüne atlıyorlar şimdiki bölümde. Uyarı için teşekkürler. Kutulu Flower çok çok sağ ol.
Tamam mıyız?
Ben bir silahları geliştirdim.
Teşekkürler Şamil'cim, sağ olasın. Aynen ilk kez oynuyorum.
Para verdi.
Customize, class, no edit class.
Hah, klasını abi editleyebilirsin oradan.
E bu Grenadier mı? Ben bomba çok kullanmıyorum ki.
Abi şey e, ilkte şey var. İlkte bomba var. Sonra silahlara doğru kayıyor. Ya ben en azından öyle gördüm.
Aşağıda yüz elli karşılığında bir şey açabildim. Bomba ile alakalı yine bir upgrade.
Ya bence gerek bence gerek yok. Sen bilirsin. Medik mi?
O silah başlangıcı falan da değişiyor.
Hı hı.
Ha, tier ikileri falan alamıyoruz. Onlar için para istiyor galiba.
E, level ve para istiyor abi silahların.
Neyse ben verdim ready'yi ya.
Için. Bunda da şey var mesela, bir tane silah sürekli kullanırız, ne kadar çok kullanırsan o kadar çok level alıyor abi o silah. Kullandığı silah
Aynen. Ben de yine fark ettim.
Anladım.
bağlamında.
Hala New York episodunu yapıyoruz değil mi?
Evet evet. Şimdi abi trenle ilerliyoruz.
Süper. Evet.
Önümüzde sıkıntı çık.
Ee, önümüzdeki adam ölüyor. Yani bize yol açacak adam ölü.
Hı hı.
Sonra biz açıyoruz o yolu kerizler olarak. <laughs> Öyle diyeyim.
Anladım.
E, mecbur.
Anladım. Severiz abi. Kerizlik.
Mecburiyetten yani.
Şamil'cim estağfurullah canım. Hiç sıkıntı yok.
Biri ready vermemiş ama.
Amık herifi.
Yo, ready değil mi?
Değilsin kanka.
Değilsin.
Oğlum ready işte bak.
Lan değil. Üçümüz yeşil. Sen yeşil değilsin.
Bak. Şu an gene ready aldım.
Evet ready'sin.
Şu an ready.
Şu an ready'sin.
Aynen. Daha demin ready değildi.
Şu an ready'sin.
on kere bu arada ready'yi bozup bozup şey yaptım böyle. Hani dedim ready mi?
Ya olur arada sıkıntı yok ya.
Aa, bu oyun Epic Games'te var arkadaşlar. Zamanında ücretsiz verilmişti. Sonradan ücretli olduğumu bilmiyorum. Warhammer Vermintide iki de var. Onu da bir oynayasım var. Hatta Alp abi falan oynuyordu zamanında. Ama e, boyutu çok ilgimi çekti.
Hı hı.
yüz gigabayt gibi bir şey. O biraz beni bir şey yaptı böyle.
Hmm.
<laughs>
Starting game'de kaldı. Heh.
Yok yok. Onu bende kaldı da şey yaptı.
Loading game luggage diyor şu an.
Aynen sonda yok. Vermintide iki var bende. Yani aldım indirimdeyken. Kaçtı? yirmiye mi düştüydü? kırka mı ne düştüydü? Oyun acayip ilgimi çekti, aldım. Chat'le etkileşimi de var. Evet ama yüz gigabayt gibi bir şey galiba. Ee,
on üç liraya düştüydü abi indirimde, geçen indirimde.
aa, o zaman o, o dönemde almışımdır. kırkta almamışımdır.
Evet.
Yani aldım işte duruyor.
Lost Connection.
Bir ara onu da oynarız. Ben de Game Log diyor ama yine.
Ben e, düştüm.
Hmm, ben iki, iki kişi kaldık biz.
Ee, iki kişi kaldık.
Evet.
Ben de düştüm arada aynı anda.
Geri girebiliyor
Durun.
Abi.
musunuz?
At deneyeceğiz
Be good.
I don't trust this psycho.
abi. Sol üstten tıklayamıyorum kendime ama.
İşte.
Şu an sinematiği izliyoruz kanka. Senin dediğin gibi arka taraftan ses alamıyorlar. Tünelin ucunu açacaktan.
Hı hı.
Ee, biz girdik.
Abi.
Angel ve Arenta var.
Ee, bekleyin isterseniz abi, biz de bir deneyelim girmeyi.
Bekliyorum.
Bekleyelim.
Olmazsa en baştan kurarız.
Acıtsa. Okey.
Shift F üç müydü? Shift Tab mıydı? Şu şey reis ya. Angel, Angel reis, reis ya.
Hakikat nasıl gireceğiz biz?
Ee, kodu yazacağız gene herhalde ya.
Neydi?
Bilmemek.
beş.
beş
beş S S L L.
S S L L. <laughs>
Yok. Cross
O zaman
Ee, menü menüye dönün arkadaşlar.
platform.
o zaman baştan kurmaca baştan.
Dön diyelim.
Evet.